Sevgili Yavuz Türkler, burası dikdörtgen bir arsa. Her cephesi yola bakıyor. Dört tarafı yolla çevrilmiş. 1648'de bir parsel. Sadece 6000 metre. Yanlış duymadınız. Sadece 6000 metre ve içinde 11 tane ev var. Hepsi de kaçak. Hepsi de depreme dayanıksız. Çürük. Bu insanlar bir araya gelemiyorlar. İnsanlara hak vermemek mümkün değil. Neden? Vatandaş 30-40 yıl önce kaçak yapmış binasını. 150 metrekare 4 tane daire yapmış. O dairelerden vazgeçmek istemiyor. Siyasetçiler de pek yanaşmıyor. Çözüm olası bir Marmara depreminde ne olacak? Bunu hesap eden yok. Burada çözüm şu. Bakın arsayı görüyorsunuz. Yaklaşık 2000 metrekare. Parseli 3'e böleceksin kardeşim. İnşaat izni vereceksin. Burada binalar yapıldığı takdirde herkes birbirine bakacak. Bu imarın yeterli olduğunu anlayacak ve inşaatlar başlayacak. Sorun da böyle çözülecek. Ben inanıyorum imarımız tamam, emsalimiz güzel. 100 metrekare hisseli tapumuza 200 metrekare inşaat alıyoruz. Bundan daha güzeli olamaz. Bu benim fikrim. Yarın insanlar gökdelen ister. Fikrimiz değişebilir. Belki biz de yarın bu sorun çözülmezse biz de gökdelen isteriz. Buradan Sayın Başkanımıza da hatırlatıyoruz. Özellikle biraz sonra video çekeceğim. 1664'te bir parsel için buradan kardeşlerimi uyarıyorum. Bakın 6000 metrekare parsel bile bir araya gelemezken 206 bin metrekare parseli siz 3-4 yıldır 3'te 2 çoğunluğu sağlayıp kentsel dönüşüm alanına alacağız diye milleti oyaladınız. 2. Şimdi de parseller 5-6 parçaya bölünecek. Bölündü. Kaç metre olacak? 30 bin metre. 40 bin metre. Nasıl çözeceksiniz? Bir 10 yılda öyle kaybedeceğiz. Sevgili kardeşlerim, siteleri ayıracağız. Geri kalan sosyal donatı alanlarını ayıracağız. 1000 metreden başlayıp 5000 metrekareye yerin parseller yapacağız. Ve bu iş böyle çözülür. Başka türlü çözülmez.